Herkese hayırlı günler. Akkuş Kombi Ak'tan bugün İbrahimli Mahallesi'ndeyiz. Airfel Dizis Premix kombimiz var. 35 kV'lık. Müşterimizin şikayeti 60 derece bile ev ısınmıyordu. C154 arızası veriyordu cihaz. Şu anda geldik, cihazın tamirlerini yaptık, bakımlarını yaptık. Arızamız bu parçadan çıktı. Bu parçayı değiştirdik. Arızamız düzeldi. 3 yollu motorumuz arızalanmış. Geçişleri tam vermiyordu. Airfel kombilerde C154 arızasının giderilmesi. Akkuş Kombi 0538 652 49 80 Şahin Bey, Gaziantep. Lütfen Akkuş Kombi YouTube kanalımıza, TikTok'umuza, Instagram kanalımıza, Facebook kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Her marka kombimizin tamiri, bakımı, petek temizliği itinayla yapılır.